Aa, açmış mıydın zaten? Motor. Aa! Katliam. Evet, şu anda artık birinci yıl videosunu çekiyoruz. Ee, sen bana soru sorarsın, ben bir yandan bunu yaparım ama e, yapmak için biraz iki e, kaşık keten tohumunu önce şuraya koyacağım. Hatta üç tatlı kaşığı koyacağım ben. Bunun mini vardı ama kardeşim konduğu için büyüğünü yıkayıp yıkayıp kurulayıp kurulayıp kullanıyorum. Halbuki bunu nasıl içiyorum ya? Zırt pırt iş yapıyor. Gidip alacağım onu. Şu an niye hiçbiriniz konuşmuyorsunuz?
E geçen sefer de alacaktın o küçük motoru.
Ya ama Kadircan dedi ki kullanıyor dedi.
Ondan sonra kıyamadın, almadın. Aynen.
Şimdi bir dakika. Çektirdim. Dört bıçaklı bir şeyle keten tohumu güzel çekiliyor. Böyle iki bıçaklılarla.
Hasan'ın arkadan çekirdek çitleme sesi geliyor mu sence?
Geliyordur tabii ki, mikrofona yakın.
Çünkü çat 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 çıtır çıtır çatır çıtır.
Meşhur abim. Şeker kullanan. Yani yemin ediyorum sağlıksız. Nam nam yapıyor. Buna biraz sıcak su koyacağım gidip. Bir kaşık koyuyorsanız iki kaşık sıcak su falan. Ben ölçülü yapmıyorum. Böyle sallamasyon koyuyorum. Birazcık üstünü hafif kaplayacak kadar. Sonra jölemsi bir kıvam oluyor. Almasa da tutuyor yani. Çok stres yapmanıza gerek yok. Keten tohumumuzu kenara atalım. Bunu yerine chia falan da kullanabilirsiniz. Muz da koyabilirsiniz. Hatta ve hatta ben bir tane de muz koyacağım. Çünkü neden olmasın? Çünkü ne kadar çok kalorili olursa o kadar lezzetli olur.
Ve o kadar güzel kilo aldırır.
Çok kilo almalısın.
Evet.
Hepsini sen ye.
Spor. Muzlu çikolatalı mı yapıyorsun?
Muzlu çikolatalı fıstık ezmeli.
O zaman gerçekten hepsini ben yiyebilirim yani, kusura bakma.
Evet, hepsini sen ye. O zaman sen çok seviyorsan ben senin için iki tane muz koyuyorum.
Oley be.
Bu muzlar çok güzel değil mi?
Bayağı güzel.
Şimdi muzlarımızı koyduk. Ben muzlarımızı şuncağızımla ezeceğim ve bunu kullanacağız. Bir kere bunu ben kullanmaya çalıştım.
Eyvah, patates ezici.
E, patates eziciyle ezeceğiz. Bunun için ne kavgalar verdik. Resmen evliliğimiz başlamadan bitiyordu. Hatırlıyor musun?
Yani evet.
Yani bana patates ezici almıyor diye ve hani evli değiliz, bir şey değiliz.
Yani dünya üzerindeki en çok ihtiyacın olan şey patates eziciymiş gibi davranıyorum.
Hırs yaptım. Neyse.
Çatalla ezmesi daha rahat.
Bir dakika, bir dakika. Ne oldu?
Hasan arkadan muhteşem yorumunu yaptı.
Muhteşem yorum.
Çatalla ezmesi daha rahat. <laughs>
Çatal ezmesi daha rahat mı? Üç salisede yaptım. Bu sıkıyor ya.
Temizlemesi de daha kolay çatalı.
Bunu temizlemesi çok kolay.
Evet.
Direkt atıyorsun, bitiyor.
Ne olmuş ki?
Ne olmuş ki?
Çöpe atıyorsun, kocan yenisini alıyor.
Hadi bak.
Çöpe atıyoruz, yenisini al. Kocacığım ne diyor bu be? Şimdi ben bak.
Boş yapıyor. Sen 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 dinleme onu.
Bak. Bir bak.
Kayınço.
Kayınçona başlatma şimdi.
Tamam.
Bir.
<laughs> Ne unu o?
Bu yulaf unu. Ben e, yulaf unu kullanıyorum.
Yulaf unu en sevdiğimiz undur.
Siz beyaz un kullanın. Bak iki.
Ne kadar güzel dolduruyorsun.
Ha?
Çok güzel dolduruyorsun.
Değil mi? İki buçuk koyacağım. Oh my god. İki buçuk.
Tam olarak iki buçuk. İki buçuğa bir bardak, bir ölçü. İki buçuk ölçüye bir ölçü. Süt koyacağım. Aslında süt dışarıda birazcık dursa da daha iyi. Bu arada keşke karıştırıp biraz da kıvam. Bu arada millet şey yapıyor. Önce kuruları sonra ıslakları karıştırıyor. Doğrusu odur ama ben şu an hepsini bir yaptım. Siz benim gibi yapmayın, tamam mı?
Bir şey sorabilir miyim?
Önce kuruları sor.
Şu karıştırdığımız makine yakmadık mı biz onu?
Bozuldu. Ben elimle yapacağım.
Öyle mi?
Evet.
Aferin be.
Ben hiçbir zaman onu yapacağımı düşünmedim.
Müthiş.
Hamaratım ben.
Hamarat kız.
Ben aleti bozmuştum. Videoyu izlediyseniz kek videosunu görmüşsünüzdür. Bu arada bu süt çok az geldi.
Aletin bütün aparatları teker teker bozdu.
Bu süt çok az geldi ama ben biraz da Hindistan cevizi yağı koyacağım. Konuşmayın ya.
Tamam tamam.
Bak, bak soğuyacağım şimdi video çekmekten.
Tamam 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 sakın tamam.
<laughs> Artık tehdit ediyorum.
<laughs> Sakın <laughs> sakın.
Son iki videoda fail verdik. Bu da biraz ölçek, yani çok koymak istemiyorum. Şöyle üç yemek kaşığı kadar. Ha, üç buçuk dört. Ölçtün mü? Ölçmedim. Hindistan cevizi yağı da koydum. Ya bunlar bir araya gelince kötü olma ihtimali yok. Benim hangi nereye yapayım? Ama sütüm çok az geldi.
Eyvah.
Bununla bir tane koymuştum. Bir tane de yarım koyayım.
Koyayım.
Bu olursa her şey olur. Ya şöyle yani bir şey yaparken çok da şey yapmayın yani. Gönlünüz ne diyorsa onu yapın.
<laughs> Oh.
Oh, tam senin sevdiğin gibi oldu. Şimdi bu karıştı. Kakaonuzu koyun. Şöyle bir paket, küçük paketlerle olur. Ee, iki büyük tepe tepe yemek kaşığı olur. Önce koru sonra ıslak karıştırsaydınız bir şeye benzerdi ama şu anda böyle. Şeker koyalım. Hiç dünya üzerinde bu kadar...
O Hasan'ın çayına yarısını attığı şeker mi?
Evet Hasan'ın yani bıraksak komple bitireceği şeker. Bakın bu paketler çok pahalı ya. Vallahi gerçekten yani yazık günah. Ne kadar koyacağım biliyor musunuz? Ölçü veremiyorum. İsterseniz koymayın. Ya tabii bu şekerden almayın, çok pahalı, gerek yok.
Beyaz şeker koysalar olur mu onun yerine?
Olur. Daha da iyi olur. Yani bence kötü olur ama şey olarak kötü olur yani anlamında.
Ya sağlık açısından.
Yani sağlıklı. Ya bu aslında bütün şekerler aynı. Ya o şeker böyle, bu şeker böyle, boşu yapmayalım. Şeker şekerdir kardeşim. Hepsi şeker sonuçta. Ama en azından Hindistan cevizi şekeri ve daha tatlı geliyor kulağa. Bu beklettiğimiz bak.
Kokusu geldi ha.
Bak görüyor musun? Bak böyle olmaması lazım normalde. Ama bizim daha böyle jölemsi, böyle yumurta akı gibi ama benimki öyle olmuyor.
Nasıl olması lazım?
Ama ona rağmen çok güzel oluyor.
Hmm.
Bakın. Burada kıvamımızı görüyor musunuz?
Muhteşem. Tek sıkıntı bunu koyacağım. Fıstık ezmesi koyacağım. Çok kalorili olsun. Tek sıkıntı bu değil. Aslında bunların hepsini mikserde çektirseydim harmanlanırdı güzel. Ama harmanlayamayacağım. Kocacığım kilo alsın diye bayağı bir koyacağım şimdi şöyle. Aslında bu da yağ. Mesela bunu koyup Hindistan cevizi yağı koymayabilirsiniz.
Mesela.
Ama ben sen kilo al diye hepsinden koyacağım.
Teşekkür ederim. Sen de yiyeceksin değil mi bunu?
Evet.
Hasan da yiyecek.
Tabii ki de. Benim dışında hepiniz yiyebilirsiniz.
Kayınçom yemezse ben de yemem falan diyor.
Oha sen gaz...
Ne oldu? O da mı kırıldı ya?
Kitledi. Bu zaten çok sağlam bir şey değilmiş.
Dayanmıyor, dayanmıyor. Bu veganlar bütün malzemeleri kırıyorlar.
İşte çok güçlüyüz.
Aa, güzel yakaladım.
Ona göre yani. Bu arada fırınımı yüz seksen derece açtım ben. Ne koyduk? Söyle bakayım.
Şimdi keten tohumunu çektirdin koydun.
Evet.
Yulaf unu koydun.
Evet.
Hindistan cevizi yağı koydun. Soya sütü koydun. E, kakao koydun. Fıstık ezmesi koydun.
Bu acı ya.
E, muz koydun. Nasıl acı ya?
Bayağı acı.
Sen keten tohumundaki isot misot koymadın değil mi? <laughs>
Bu çok acı. Niye acı oldu?
Kakao mu fazla geldi?
Hayır, Diyamet'le bir baksana, benim ağzım tadı da gidik olabilir.
Yok ya, on numara beş yıldız ya.
Ha, benim ağzım tadı... Ya ben soğan yedim. Soğan bastırdı. Ağzım nasıl acı benim şu an biliyor musun?
Hatta bayağı güzel yani.
Bayağı güzel. Sırf bunu duymak için blöf.
Kayınço seveceksin kayınço.
Blöf attım. Sen ne yiyorsun yavrum? Burnuna bir şey olmuş senin. Evet, on numara beş yıldızmış, duydunuz. Ben az önce bol soğanlı bir salata yedim de. Sarımsaklı, bol sarımsaklı humus yedim. O yüzden benim ağzım tadı yoktur. Şimdi bakın bakın ne yapacağım.
Allah. Eyvah. Eyvah.
Korkma korkma.
Çok korktum ha.
Sen korkma. Delikanlı. Benim fırçam yok. Hiçbiriniz de bana hala fırça almadınız.
Cırcır böcekleri de ötmüyor ki.
Aynen, ötesi beynimin sesi olarak kullanırdık.
Başladı vallahi benim değil.
Başladılar. Bu arada Hindistan cevizi ya da böyle hani fıs fıslasak ya da böyle bir yere döksem, fırçayla yapsam daha karlı bir iş olacaktı.
Ben şuraya biraz daha yaklaşayım mı ya?
Yaklaşsana. Sen buraya çek.
Şöyle yapayım.
Ne yaptığım belli olsun.
Ben ne bileyim dedim bütün mutfağı alayım falan dedim ama.
Alma mutfağı. Mutfağı artık ezberlediler. Birazcık iş yaparken, elim, elim iş tutarken görsünler şöyle. Ben, ben aslında çok fazla koyuyorum şu an. Siz bu kadar koymayın. Ben dediğim gibi yani ne kadar kalorisini arttırsam o kadar kârdayım.
Aa, kabartma tozuyla vanilini koymayı unutuyorduk.
Eyvahlar olsun, çabuk.
Az kalsın. Ya bu birinci yıl videosu, bana soru sorsanıza.
Evet, anlat bakalım bir yılda ne değişiklikler gördün, ne yaptın, nasıl karar verdiğinden başla bence. Sen onu anlatmıştın ama başla yani.
Anlattım herhalde.
E bir, ufak bir özet geçip toparla bir yılda, ondan sonra e, nasıl hissediyorsun kendini?
Ya ben böyle tamamen boşluktaydım ve böyle bir şey yapmam lazım, bir şey yapmam lazım. Ondan sonra hayvanları kurtarmaya karar verdim. Yani zarar vermemeyi, kurtarmaktan ziyade. Yani kurtarıyorum da hani öyle şey değil yani. Dalga geçmek için söylemiyorum. Benim çok moralim bozulmuştu belgesellerden. Hiç güzel video olmadı bu.
Niye, gayet güzel gidiyor işte.
Ay hiç beğenmedim. Sen soru sor. Güzel soruydu. Hemen cevap. <laughs> Mükemmel sorun işi sen.
Bu ne biçim erik ya? Erik mi bu?
Aa, o erik çok güzel.
Kayısı mı?
O erik değil, o karısı kayısıyla eriğin çiftleşmesinden meydana gelen yavruları.
Evet.
Gerçekten öyle. Değil mi?
İkisini de en kötü özelliklerini koymuşlar bir araya.
O aşılıyorlar galiba.
İsmi ne acaba?
O er, erisi.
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 Neden bahsettiğini de göstersin.
Var mı bir yılda bir değişiklik? Bir anlat bakayım bana.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Aslında aa şöyle mesela benim sivilcelerim geçti.
Aa evet, senin cildinde sivilceler vardı.
Ha.
Sen doktora moktora gitmiştin.
Doktora gitmiştim.
Ya o kadar çok yoktu ama yani yine.
Oha. Bir ara otuz tane vardı.
Ay, doktora gidecek kadar çok yoktu yani. Öyle hani Roaccutane kullanacak kadar çok yoktu.
O kadar yoktu. Bütün suratımda sivilce yoktu ama böyle saymıştım yirmi sekiz tane falan nokta nokta her yerimde sivilce vardı ki bende hiç olmazdı öyle şeyler.
Ha.
Neyse onlar, onlar gitti, cildim bir güzelleşti mesela. Neyse bu birinci yıl özel keki olsun o zaman en azından.
Birinci yıl özel keki.
Özel bir kek olsun birinci yıla. Çünkü başka türlü. Bak bunları tatlılarda kullanıyorum sadece.
Yani ama bir yılda öyle çok şey aramadın yani. Değil mi?
Yok be, hiçbir şey aramadım. Hiç canım.
Hani öyle etti, süttü, peynirdi falan hiç ya.
Ay yok. Ya şunu bir açıklığa kavuşturalım yani bu vegan olmaya karar verenler eti sevmiyor diye karar vermiyor asla. Ben eti çok seviyordum ve camış gibi et, camış demeyelim.
E tabii canım.
Bayağı bir et yiyordum. Ama e, şey e, özlemiyor muyum? Ya bu arkasındaki şeyi bildiğim için özlemiyorum. Ama seviyorum. Et tadını seviyorum. Et tadına benzetmeye çalışıyorum şeyleri.
Aynen.
Ay onu iyi, çok seviyoruz. Et yemek istiyorsanız et yiyin kardeşim diyenler de yani çok boş yapmasınlar.
Boş yapmasınlar. Hadi bakalım. Bu kadar cevap onlara.
Fuck you. <laughs> Arkada.
Aynen.
Aa bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, çok gereksiz bir alet aldım. Hemen size onu tanıtmak istiyorum. Tam ihtiyacım olan şey şu an bu.
<laughs> Hiç ihtiyacın yok.
Evet arkadaşlar. Tam ihtiyacım olan şeyi kullanmak istiyorum.
<laughs>
Ben bunun için almıştım. Gerçi bu krep yapmak için de belki bunun kıvamı buna fazla tik gelecek yani. Kalın gelecek.
Şimdi arkadaşlar. Oh fuck. Arkadaşlar mükemmel bir şey yapacağız. Geçen Geçen videoda patates şeyini denedik.
Öyle ya.
Full hayal, hayal kırıklığıydı. Bak! Oha, çok yavaş akıyor.
Yani.
Biraz kalın geldi. Ama yani en azından elimi kirletmiyorum.
Görseli pek iyi değil gibi sanki.
Aa, onu diyecektim de demeyeyim hadi dedim.
Ee, şey gibi değil mi?
Nimetle şaka olmaz.
<laughs> Nimetle şaka yapmayın. Bak şöyle koyarsam hiçbiriniz görmezsiniz. Nerede kalmıştık? Ben bunları yaparken zaten akşam olur. Ya şunu şöyle yapacağım ama.
Şimdi doldurmuşsun.
Bitmişti şu anda. Fırınlamıştı. Yok, ben böyle uğraşamayacağım. Evet. Siz siz olun, böyle uğraşamayacağım. Bak şöyle yapmak daha mantıklıymış. Yine bunu kullanın ama böyle kullanın. <laughs> Ya bu kadar kalın bir şey için asla benim gibi şapşal gibi. En azından daha böyle iç açıcı. Bunun tanesi yüz elli kalori falan diyormuşum, sallıyormuşum böyle. Oo bebeğim, bunlar hepsi senin.
Öyle yapıyorum. Hasan sana vermeyecek.
Al sana da vereceğim.
Kayınço hiçbirini yemeyeceksin bunları. Hepsini ben yiyeceğim.
Ay yiyecek.
O kadar kalacak mıyım elimizde acaba?
Telefon çalıyor. Hülya?
Abla?
Ne yapıyor?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne oldu? Geçti mi sınavı?
Yo, daha yarın açıklanacak, arayayım dedim.
Allah Allah. Şaşırdım.
Canım sıkıldı.
Gelsene. Kek yapıyorum.
Geleyim.
Hadi gel.
Güzel, geleyim.
Hadi gel, bay bay.
Bye.
Bir şey söyleyeyim mi? yirmi yedi yıllık hayatımda ilk defa evet Hülya beni arıyor.
Oo, ilk defa ben de duydum böyle bir şey.
Sıkıldım geleyim mi diyor yani. Bak kardeşim genelde odasından çıkma. Ee, yüz seksen dereceye ayarladığım fırınıma kek kalıplarımı koyacağım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ve sonra piştiğini anlayana kadar yani artık çatal mı bıçak mı batırırsınız? Ee, hayır, çatal mı batırırsınız?
Çatalına bıçak batırırız.
Çatal batırmayın gerçi. Bıçak batırıp böyle hani bıçak temiz çıkınca olmuş oluyor. E bu kap kalıbımı ilk defa deniyorum. H and M'den aldım diyecektim. Ikea'dan aldım ama. Yalan söyleyecektim.
Hadi bakalım.
Değişik bir yalan türü.
Güle güle kullan.
Hadi bakalım. Birinci yıl duygularımı hiç anlatamadım. Neyse başka bir video çekeriz onun için.
Aynen. Birinci yıl video şeyi böyle birkaç videoda yaya yaya yavaş, yani zoraki olmuyor.
Böyle olmuyor ya.
Canın isteyince anlat.
Aynen ya. Böyle ben kendi başıma anlatırım size.
Canın isteyince anlat. Aynen.
Bunda kalabalıkta ciddi ciddi konuşamadık.
Burada kalabalıkta biz çünkü. Aynen.
O zaman kalabalık dediğim bir kişi daha var.
Kalabalık mı?
Üf, abim geldi, tadım tuzum kaçtı falan diyorum. Oh my god. Koyar koymaz kabarmaya başladı. Ben şok. Demek ki bu Kaf Dağı'na kadar çıkacak. Bizim de başımıza neler gelecek kim bilir.
Gel tester. Arkadan test edeceksiniz. üç, iki, bir bitirişi. Gel. Evet arkadaşlar fırından çıktı. Löp diye çıkıyor o kadar yağladığım için. Bu senin. Bütün elimi sürdüm her yerine.
İğrençsin.
Sensin iğrenç. Bu kocacığım senin.
Evet, teşekkür ederim.
Biraz sıcak. Sallama kameramı bir daha. Ben yemiyorum çünkü çok tıka basa doluyum. Hülya tepkini burada vermen gerekiyor.
Aa, öyle bir şey mi?
Gel buraya.
Aa.
Nasıl?
Par parçalı.
Isırdın. Güzel mi? Hangi dokuları alıyorsun? Hangi tatlar?
Hurma?
Hurma yok. Bip! Başka?
Baş... Ne tadı alıyorsun?
Mesela muz tadı alıyor musun?
Hayır.
Almıyor. Bip! Başka?
Muzu öldürmüşsün yani.
Muzun canını aldım. Başka?
Kivi.
Güzel mi?
Mesela kivi tadı alıyor musun kivi?
Hayır.
No.
Doğru.
Doğru.
Kivi yoktu.
Ama kötü değil.
Kötü değil ne demek ya?
Bence çok güzel. Bir tek çikolata parçacıkları istiyorum içine.
Hayır, şey kıvamı çok güzel olmuş ama tadından çok emin değilim.
Neden?
Bilmiyorum, tadı çok bir şeye benzemiyor.
Bir daha kameraya göstereyim mi? Demin bir saat kameraya gösterdim ama içini göstereyim mi?
Göster. Beğenmemiş ki.
Ama
Ben çok beğendim.
Şekeri az değil mi Hülya? Evet, şekeri az.
biraz evet.
Ben şeker koymakta bir sıkıntı yaşıyorum.
İşte hurma koysaydı şeker biraz daha iyi olabilirdi.
Hurma koyacaktım. Ben niye hurma koymadım?
Niye hurma koymuyorsun?
Bilmem.
Vegan kuralı, her tatlıya hurma koyacaksın.
Aynen, şurada bir dakika göstermek istiyorum. Hayır yani gözümün önünde, anladın mı? Böyle yıkanmış, kurumuş. Hurmalarım her zaman gözümün önünde. Ben niye bunu koymadım da Hindistan cevizi şeyin bir tane daha mı istiyorsun?
Hı.
Ay benim kocam benim elimden zehir olsa yer.
Yerim.
Evet. Yazık kilo alacak diye bu da ne yiyeceğini şaşırdı.
Vallahi.
Ne koydun ki içine?
Ya muz koydum, fıstık ezmesi koydum. Hindistan cevizi şekeri koydum.
Şekersiz fıstık ezmesi mi koydun?
Ulan ne olmuş, ben de tadayım ya.
Yo, merak ettim. Şekersiz fıstık ezmesi tadı geliyor.
Ben bunu ısırsam. Şekersiz.
Tadı geliyor o zaman. Hayır, fıstık ezmesi olduğu belli içine.
Çok güzel olmuş ya.
Bence de.
Sen baksana.
Çok güzel. Ama şekeri az. Ama çok güzel. Yani
Evet, şekeri az. Çok tatlı değil. Ama tatlı.
çok tatlı değil ama dokusu falan çok güzel. Hasan da yiyecek galiba.
Neymiş bu ya?
Ah, ama şekeri az yiyeceksin. Ah.
Sıcak sıcak çok şey yapma öyle hayvanlık yapma.
Yok, o kadar sıcak değil ya, abartma.
Tatsız.
Ama
Ama ne? Bu arada, bu arada bayağı muz tadı geliyor.
değil mi?
Evet.
Ha, ben bu kadar fark etmedim.
Ama şekeri çok az olmuş. Hani millet bir su bardağı falan koyuyor ya ben.
Tatsız. Az şeker koymuş. Zaten o Hindistan cevizi şekeri, Hindistan cevizi şekeri miydi?
Şekeri bile yok onun.
O böyle onun tadı güzel gelmiyor yani. Normal rafine şeker koysan daha iyi.
Şekersiz olmuş. Ama bence çok güzel. Yani benim seveceğim kadar şekeri var.
Her şey sana mı ya?
Bak büyük. Kocacığım benim üçüncüyü yiyor.
Üçüncü değil mi bu?
Üçüncü.
Ben sayıyorum ama.
Hurma ile beraber deneyelim.
Sen hurma mı yiyorsun?
Ha?
Hayatımda ilk defa seni hurma yerken görüyorum. Çok değişik şeyler oluyor. Şu an kameranın arkasında üç kişi var ve ben şu an buradayım.
Aynen.
Hurma ile beraber daha güzel oluyor çünkü şeker veriyor.
Bir saniye hadi kardeşlerim olarak gelebilirsiniz ekran karşısına.
Hayır, biz YouTube'a hazır değiliz.
Hayır.
Aman tamam, YouTube'da size çok hazırız zaten.
Aa, ne, ne münasebet.
Hı. Yan yana dizilsek.
Kopyalar, kopyala yapıştırlar.
Parlardım resmen. Bir güneş gibi parlardım videoda.
Eminim evet.
Güzel olmuş. Bir bir tane daha vereyim mi?
Diyecekler ki bu yakışıklı çocuk kim? Bu yapsın artık videoları.
Hayda.
Söyleyeceğim bir tane daha.
Bir tane daha yemeyebilirim çünkü doydum.
Yarına sakla bunları, Hasan'a bir tane daha vereceğim.
Niye?
Tamam, sana bir tane daha ver.
Çünkü istiyorsun.
Mm-mm.
Su var mı orada? Su su.
Al.
Oha çok istiyorum, manyak mısın?
Oha çıldırdım. Ya bu kadar isteme.
İstemiyorum dedim çünkü çok istiyordum.
Evet biliyorum. Neyse bu dört tanesi de kocama sabah kahvaltısı.
Teşekkür.
O hepsini bize mi yediniz az önce?
Evet bir tane de ben yedim. Gerçekten bak beğenmeye beğenmeye hepsini yedirdim onu. <laughs> Sana da verdim bir tane değil mi?
Evet. İkincisi bu.
Oha çok iyi ya.
Bir şey diyeyim mi?
Ha.
Çekirdeğini çıkarıp ortalarına hurma koysan dökerken. Uf.
Muf değil mi?
Uf.
Bu hurma güzel ama değil mi?
Aynen.
Ucuz hurmalardan. Eskiden ben bunu...
Aa, aynen değil mi? Ortasını hurma dök.
Evet, güzel fikir.
Oo.
Çekirdeksiz böyle bum bum
Manyak olurdu.
Evet arkadaşlar bunu deneyelim.
bum.
Oo!
Bu hurmaları eskiden kutusunu beş liraya alıyordum ben. Benim e, şeyde, kuru yemişten şimdi on lira olmuş. Yani piyasayı hurmalardan takip ediyorum.
Ah.
Böyle, böyle bir sıkıntı. Bu arada bir yandan da bulgur pilavı yapıyorum.
Hiç pratik değilsin.
Sensin pratik değil. Ama herkes de gelip bana söylenmeye gelmiş. Bunlar ne biçim şey ya?
Aynen. Canı sıkıldı bizim değil mi?
Canı sıkılmış gelen söyleniyor, giden söyleniyor. Ben bu hayatta hiçbir şey anlamadım ya. Bir beni yemedik, yemedin ha.
Ama ağır biraz.
Dolu dolu.
Çok yedim.
Yani şey olarak ağır.
Çok yedim.
Hacmi?
Hacmen şey çok değil.
Şey, yoğunluğu fazla.
Aynen, yoğunluğu fazla.
Çünkü çok şey koyduk.
Üç tane çok geldi.
Çok mu geldi? Ben bir tane yedim valla.
Yani öyle hani marketteki brownie'ler gibi değil yani, anladın mı?
Bakıyor gibi
Ya evet ya, çok dolu dolu.
Marketteki brownie'lerden üç tane yemem ben ya.
Yani üç tane değil yüz tane yersin anlamazsın yani üç tane yediğini.
Ha yok, benim öyle değil ya, tam tersi. Bunu daha fazla yerim ben.
Çünkü çok e, hafif, hafif ya.
Hafif. Tat olarak hafif ama şey olarak, içerik olarak yoğun.
Aynen böyle hani kekle şey dolu dolu bir kek yani bir tane yersen yetiyor. Ya böyle bunu görüyorsunuz ya, içi bunun full yani şey. Belki unu biraz fazladır.
Bizim kabarmayan ekmeklere benzemiş.
Kabarmayan ekmek. Bir gün ekmek yapalım burada.
Ya.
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 Sen ne oldu?
Bence beraber yapabilirsiniz.
Ben yapmayı unuttum artık. Şaka şaka. Hasan'dan daha iyi yapıyorum ya.
Ne yiyorsun sen ya?
Kulak memesi kıvamı.
Git lan.
Ben yaparken böyle yapıyorum bak. Bak böyle yapıyorum öyle. Böyle bir şey yok ya. Neyse. Herkes beğendiğine göre videoyu burada kapatabiliriz.
Okey.
Ama veganlar ne yaptık? Çok güzel oldu. O zaman herkese afiyet olsun. Tanımasyon panlas.
Senin mikrofon ne kadar sevimli.
Ha?
Mikrofon ne kadar sevimli.
Mikrofonum tüylü bamya. <laughs>